Herkese merhabalar. Ben Eğitim Hakkında Konuşan Adam Kerem Öziş. Bugün sizlere market alışverişinde nelere önem göstermeniz gerektiğiyle ilgili bilgiler vereceğim. İngiltere, Londra'da bir öğrenciyseniz ya da örnek verelim Ankara Anlaşması ile İngiltere'ye gelmiş olan bir bireyseniz, markette bilmeniz gereken özellikler nelerdir? Nasıl indirimler uygulanır? Hangi avantajlı kampanyalar başlatılır? Veyahut hangi ürün hangi mağazadan alınsa ya da marketten alınsa daha avantajlı olur? Bununla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Bununla ilgili bir video hazırlamaya çalışacağım. Umarım keyifli olur. Başlıyoruz. Arkadaşlar, maskemi taktım, eldivenimi taktım ve şimdi İngiltere'de en çok yaygın olan mağaza zincirlerinden biri olan Sainsbury'e geldim. Sainsbury'den alışverişimi yapacağım. Sesim ne kadar net çıkar bilmiyorum. Umarım güzel bir video olacak. İngiltere'de, daha doğrusu Britanya'da Tesco, Morrisons, Waitrose, Whole Foods, Aldi, Lidl ve Sainsbury's, bunlar başlıca en yaygın olan market zincirleri. Burası çok büyük olan bir tanesi. Büyük bir yer olduğundan dolayı da çok gelen de oluyor ve birçok ürünü rahatlıkla bulma şansınız oluyor. Şimdi size sırayı göstereceğim. Ciddi bir sıra var ki bu sıra aslında normal olan bir sıra. Çünkü normalde bu tarz sıralar, hatta şöyle örnek vereyim. Bu mağazanın, yani bu market zincirinin sırası şu gördüğünüz yolun sonuna kadar gidiyor. Ama şansen bugün daha iyi bir yerde. Bugün sizlere hangi ürünlerin yaklaşık ne kadar olduğunu ve kampanyalar olması durumunda da nelerden yararlanabilirsiniz onlarla ilgili bilgi vereceğim. Gördüğünüz üzere şimdi Sainsbury mağazasının içerisindeyim. Burası çok büyük olanlardan biri. Bazı ürünlerin size fiyatlarını söylemek istiyorum. Mesela 10 kiloluk basmati pilavı, yani pirinci 15 pound olarak burada belirtilmiş. Bunlar büyük olan seçenekler. 20 kiloluk olan 30 pound. Hani bunu alıp da evde stoklamanıza tabii gerek olmayacaktır ama bir örnek olarak vereyim. Mesela nohut yapmak istiyorsunuz. Bir konserve nohutun ücreti sadece 30 pence. Çok ucuz. Börülce 45 pence. Kırmızı fasulye 45 pence olarak fiyatlandırılmış. Konserve hazır paket ürünler çok fazladır. Bunun dışında gelin birazcık gezelim. Ondan sonra alışverişi yaparız. Patatesler.
1 pound 75 pence. 2,5 kiloluk patatesin ücreti. Envai çeşit farklı patatesler var. Maris Pipers dediğimiz, ondan sonra işte kırmızı pembe patates dediğimiz, sonrasında işte fırınlamalık direkt olan patatesler, daha sonrasında işte tatlı patates oluyor ki böyle tekli de satılıyor. Tekli satıldığında işte kilo fiyatı 1.20'ye geldiğini söylemiş. Burada gördüğünüz ürünlerin birçoğu aslına bakarsanız ithal, yurt dışından geliyor. İngilizlerin ürünleri olan en çok meşhur olan şeylerden biri elmaları. Çok farklı çeşitte elmaları var. Elmaların göreceğiniz üzere tek tanesi 25 pence olarak söylenmiş. Bunun dışında paket satılanlarda da altılı paketler 1.60'a denk geliyor. Hazır ürünleri, hazır paketleri çok seviyorlar. Meyveleri dahi bu şekilde hazır satıyorlar. Daha neler var hazır, onları da göstereceğim size. Bunun dışında çilekler paketi 2 pound. Şimdi Tasty Difference yazıyor, gördünüz mü? Tasty Difference demek Sainsbury'nin kendine ait olan bir terimi. Daha lezzetli olduğunu ifade ettikleri, birazcık daha pahalı olduğunu söyledikleri bir ürün. Dürüst olmak gerekirse ben katılıyorum. Tasty Difference'ların tadı daha iyi oluyor, kalitesi daha iyi oluyor, lezzetleri. Üzümler. 500 gramlık üzüm, yarım kiloluk üzüm 1.75. Yeşil üzüm. Bunun dışında kivi 1.35, tanesi 35p. Kayısı, bakalım nereden gelmiş? Şu an o flu oldu, İspanya'dan gelmiş. Türkiye'den daha gelmemiş. Demek ki hasat zamanı daha değil. Ama birçoğu açıkçası Türkiye'den geliyor. İncirler keza o şekilde ama şu anda mevsim olmadığı için bu mesela nereden gelmiş? Peru'dan gelmiş. Şimdi gördüğünüz üzere deniz, okyanus aşırı dahi her yerden bir ürün geliyor. Bunun dışında gelelim kavun karpuza. Şimdi nerede o güzelim Diyarbakır karpuzları? Bu yine iyi boyutta olan. Bir de avuç içi kadar olanlar var. Burada çok fazla satılar. İspanya'dan gelmiş. Bunlar genelde İspanya'dan geliyor. Geçenlerde aldım büyük olan karpuzdan. İnanılmaz lezzetliydi. Mandalinalar İspanya'dan gelmiş. Bunun dışında gelin sebze reyonuna gidelim. Okey. Sebzelere gelelim. Evet. Cabbage. Yani lahana. Farklı bir çeşidi. 85p. Bunun dışında karnabahar. Bayağı büyük bir evet, bayağı ağır büyük bir tane. Yaklaşık olarak kaç gram yazıyor mu bilmiyorum ama büyük olan 1.80 olarak satılıyor. Küçükleri de var. Küçükleri de 1 pound olarak burada fiyatlandırılmış.
Bunun dışında brokoliler. Brokoliler kilo olarak 1.60'a satılıyor. Büyük büyük porsiyonlar var. Bunları da paketli olarak yapıyorlar. Havuçlar. Farklı farklı çeşitli havuç şeyleri var. Organik. Ben bu terimi hiç sevmiyorum. Bu bence tamamen pazarlama satış tekniği ve taktiği olduğuna inanıyorum. Bunun ücreti 750 gramlık havuç 1.25 iken iç üzerinde organik yazmayan, kalın kalın da büyük büyük de olanlar 60 p ve hem de 1 kilosu arkadaşlar. Yani bunları almaktansa açıkçası mesela bir farklı versiyonu da burada bulunuyor. Kendi ürünleri olduğunu ifade etmişler. Kilosu 60 p olarak satılıyor. Patlıcanlar tanesi 60 p. Ondan sonra bakalım kabak. Bayağı kabak gelmiş şu ara. Burada dörtlü bir paket satılmış. Paketleme olayına Türkiye'den yeni gelenler inanılmaz garipsiyorlar. 1.20. Yani şöyle söyleyeyim, burada recycling, geri dönüşüm olayı çok yaygın. Olmaması durumunda zaten her yer plastik olurdu diye düşünüyorum. Çünkü neredeyse bütün her şeyi plastik içerisine koyuyorlar. Muzlar hem paket var. Paketler dışında ayrıca böyle dışarıda paketsiz satılanlar da var. Fiyat olarak da burada kilosu 78p olarak, yani 78 pence olarak satılıyor. Paket olanlarda ise 8 tane takriben içinde olan aile boyu, mesela geçen bundan aldım, büyük olandan 1.40'tı. Rengarenk bir reyon. Biberler. Biberlerde de üçlü paket olanlar var. 2.35 olarak fiyatlandırılmış. Üçlü paket olarak satıldığında. Bir de ayrıca tekli olarak da alabiliyorsunuz. 43 pence olarak satılıyor. Domates. Şimdi arkadaşlar, öğrenci olarak geldiğinizde eminim ki birçoğunuz fiyatlara dikkat edeceksiniz. Böyle paketli olan, ki lezzetlidir de açık söyleyeyim, 400 gramlık patatesi 70 pense satıyorlar. Bunun dışında daha iyi kalitede olanlar da var. Bu daha iyi olan kalitede mesela çeri domatesi diye adlandırdığımız küçük domatesler. Bunlar da mesela fiyat olarak 1,5 pound'a satılıyor ama 250 gramı. Yani gramajda fark ettiği gibi fiyatta da fark ediyor ama bence lezzette de fark ediyor. Ispanak en kolay yapabileceğiniz şeylerden biridir. Eğer seviyorsanız 15 dakikada hemen yapabileceğiniz paketi 1.50'ye satılıyor. Mesela örnek verelim. Hazır paketler. Salata yapmaya bunların vakti bile yok. Gitmişler hazır salata yapmışlar. Farklı çeşitte hazır salatalar. Salata çeşitleri marullar, tekli marullar, göbek marulu 65p olarak, 65 pence olarak görünüyor. Yani bizim kuruş gibi düşünün. 65 kuruş gibi düşünün. Kereviz burada inanılmaz tüketiliyor. Çok seviyorlar. Yemeğe de koyuyorlar. Bunların ücretleri de 60p olarak ücretlendirilmiş. Taze soğan 60p yine aynı şekilde. Mantarlar genelde 1 pound, 1,5 pound. Çok lezzetli oluyorlar. Ben şahsen çok beğeniyorum. Bunun dışında maydanoz. Gerek demetinde satılıyor 1 pound, gerek böyle paketlenmiş daha küçük kesilmiş haliyle satılıyor. Bunlar da 75 pence olarak geçiyor.
Türkiye'de çok yaygın olmasa da burada çok yaygın avokado. Yeni yeni Türkiye'de de bayağı yaygınlaşmış ama yorumlarda çok sert olduğu söyleniyor. Fakat burada çok kalitelerini bulabilirsiniz. Bunları biz açıkçası avokado çok tüketiyoruz. Ben çok faydalı olduğunu ve lezzetli olduğunu düşünüyorum. Ücreti 1.65 ikili olan bir paketin. Fesleğen seven varsa saksısında da var. 90p. Filede 5 tane limon 1.40 olarak ücretlendirilmiş. Gelin et reyonuna gidelim. Şimdi İngiltere'de etler gerçekten çok uygun. Türkiye ile karşılaştırdığımızda helal bölümü, helal et yemek isteyen arkadaşlar kıyma, kuzu eti, dana eti, tavuk, çeşit çeşit farklı versiyonları, soslanmış ya da soslanmamış, sizin tercihiniz. Hepsi bulunuyor. Fiyatları da büyük paketlerin, bakın 1 kiloluk tavuk, bunlar derisiz bacak 3 pound. Ama bunun dışında işte soslanmış olan versiyonlar, bunlar helal değil. Tabii tercih sizin. Burada mesela hazır mikrodalgaya ya da fırına atılması için hazır hale getirmiş olan versiyonları da var. Bu reyonlara açıkçası hiç bakmadım bile hayatımda. Yani 13 yıldır buradayım. Tam tüm tavuk satılıyor. Bir bütün tavuğun ücreti 3.90. Evet, 3.90 olarak gözüküyor. Ve farklı avantajlar olan günler oluyor, kampanyalar. Örnek veriyorum. Ben ilk geldiğimde çok fazla yapılırdı. 3 tane et ürünü al, toplamda 10 pound gibiydi. Ya bu yaklaşık 1,5 kiloluk bir et almanız durumundaki versiyondan bahsediyorum. 1.6 kiloluk tavuk göğsü 8.45 pound. Şimdi 1.6 kiloyu da herhalde fitnessçı arkadaşlar tüketiyordur gün içerisinde. Şimdi şu anda koronavirüsü mevzusundan dolayı bütün sular şu anda böyle koyulmuş durumda. Biz burada İngiltere'de çeşme suyu içilebiliyor. Fakat çok tercih etmiyoruz kireçli olduğu için. Yoğurtlar. Gelelim, farklı versiyonda yoğurtlar var. Maalesef Yunan yoğurdu diye geçiyor. Bu çok komik bir durum. Yani Türk yoğurdu, Yunan yoğurdu, bilmem ne yoğurdu diye adlandırıyorlar. Bunun da yapılma geçmişini Amerika'da olan bir yoğurt firmasının bu şekilde isimlendirerekten yaydığını öğrendim. Ne kadar doğru bilmiyorum. Tatlı çeşitleri. İngilizler tatlıya bayılıyorlar. İnanılmaz derecede tatlı tüketiyorlar. Farklı versiyonları. Burada double creamler, işte kremalardan tutun, pastalar, kokteylli pastalar, içkili tatlılar. Özellikle ramlı ya da işte içinde farklı alkollerin bulunduğu tatlıları çok seviyorlar. Ve son zamanlarda meşhur olmaya başlayan kefir. Bildiğimiz kefir inanılmaz derecede popüler olmaya başladı arkadaşlar. Çok kişi tüketiyor son zamanlarda. Faydalı olduğundan dolayı inanılmaz derecede yaygınlaşmaya başladı bu.
Evet. Süt ve süt ürünleri bölümündeyiz ve meyve suları bölümündeyiz. Şimdi sütlerde de farklı opsiyonlar var. Gramajına göre değişkenlik gösteriyor. Örneğin devasa en büyük olan 3.4 litre olan versiyonu size gösterdim. Bunun ücreti 1.55. Yani 3,5 kiloya yakın olan bir süt aldığınızda 1,5 pound ödüyorsunuz sadece. 2.2, 2.3 litreli olanlar var. O da 1.10'a denk geliyor. Süt çok uygun burada fiyatları. Paket portakal sularından tutun, farklı meyve suları da böyle bulunuyor. Tereyağları, tereyağı ücretleri değişken. Burada en büyük opsiyon ki böyle bir şey almanıza gerek yok. Bizim için ideal olan belki bu olabilir dersiniz. Tereyağlarından da en beğendiğim opsiyonu size göstereyim. İrlanda tereyağıdır. Kerrygold ismi. 250 gramı 2 pound 05 pence. Ama lezzeti çok çok iyi. Gerçekten tavsiye edebilirim. Ya da daha farklı, daha uygun ücretli olan seçeneklere de bakabilirsiniz. Bununla birlikte peynir seçenekleri. Evet, bizim için kahvaltımızda olmazsa olmazlardan biri olan peynir için şöyle bir opsiyon göstereyim. Krem peynirler, Philadelphia, Türkiye'de de çok bilinen, satılan 3 pound. İşte sandviç yapıp sabahtan okula gideceğim, hızlı hızlı gitmek istiyorum derseniz böyle kesilmiş olan versiyonlar var. Kaşar peynirlerinin farklı cinsleri 1.70'e geliyor. Ben zamanında alıyordum. Çünkü kahvaltıya para ödememek için dışarıda kendime sandviç hazırlıyordum. Hazırladığım bu sandviçte de ne kadar uyguna getirebilirsem kârdır amacıyla bu şekilde dışarıdan peynir alıyordum. Farklı peynir türleri var. İşte beyaz peynirler, hellim peyniri, halloumi diye geçiyor. 2.30, 225 gramlık olan versiyonu. Keçi peyniri 1.85'e geliyor. Evet, bana çok ilginç gelen ilk geldiğimde hazır pilav. Suya koyuyorsunuz, 2 dakikada hazır. Uncle Ben'in Meksika usulü, işte acılısı, şöylesi, tavuklusu. Arkadaşlar bildiğiniz hazır pilav satılıyor. Pişmiş, paketlenmiş, 2 dakikada sıcak suyla hazır hale getireceğiniz versiyon. Gelelim makarnalara. İyi bir markadır. Decaco diye herhalde okunuyor. Tam bilmiyorum. Özür dilerim. Telaffuzum yanlışsa. Buna göre 1,5 pound'a yarım kiloluk makarna alabiliyorsunuz. Farklı markalarınki var. Her firmanın. Şimdi ben size dedim ya Tesco var, Morrison var, işte ne bileyim Waitrose var. Her markanın, her bu mağaza zincirinin kendi ürünü de var. Aldıkları, yaptırdıkları. Mesela bu Sainsbury'nin kendi makarnası. Ücreti yarım kilosu 60p. Aynı tip olanın Decaco dediğimiz işte ya da ismi neyse, yanlış söylüyorsam Desesco mu artık neyse 1,5 pound. Böyle bir örnekleme yapalım.
Bu büyük mağazalarda farklı ülkelere ait olan lezzetler de getiriliyor. İşte Afrika'ya uygun olan, Hindistan'a, o bölgeye, Güney Asya'ya uygun olan lezzetler. Örnek mesela hani bizim de çok kullandığımız ama sevdiğimiz karanfil. Karanfil dahi satılıyor. Ya da işte karabiber tomurcuk halinde. Bunlar hazır şeyleri çok seviyorlar. Balık ürünleri de var. Mesela ton balıkları, farklı balık türleri konserve halinde. Bunun dışında işte hazır doğranmış domatesler var. 1 pound'a satılan. Adam tamamının normalini alıp doğramaktansa üşeniyor ve direkt bunu alıyor. Daha pratik, daha hızlı şekilde pişireceğine inanıyor. Hatta İngilizlerde şöyle bir mantık var. Evde yemek pişireceğime dışarıda yersem daha ucuza geliyor diye. Hesaplamaları da yani aslına bakarsanız birazcık da mantıksız değil. Dışarıda bir şey pişirdiklerinde, içeride pardon bir şey pişirdiklerinde harcadıkları zamanın değer biçiyorlar buna. Bunun dışında <clears throat> kullandıkları doğalgaz, ondan sonracıma doğalgaz dışında işte temizlemesi, yemeğin malzemesi falan her şeyi kattıklarına dışarı gidip yediklerine daha uygun ve daha keyifli olduğuna inanıyorlar. Velhasıl burada abur cuburlarımız, farklı sağlıklı ürünler, artık neye göre sağlıklı bilmiyorum. Abur cubur reyonları. Bunlara da fiyatlandırmalar, bunlar hani çok pahalı değildir. Küçük paketler birer pound genelde. Abur cuburu çok severler, bisküvitleri çok severler. Koca büyük Digestives mesela, McVities'in, bunlar çok meşhurdur buranın meşhur olan popüler yiyecek bisküvitlerinden 1 pound'tur. Farklı farklı çikolatalar, işte Godiva, Godiva'nın değişik çeşitleri var, 1,5 poundluk çikolata barları. İlginç çikolatalar var. Mesela naneli, portakallı, işte ahududulu, kirazlı gibisinden. Şimdi burada öğrenci arkadaşların önem göstermesi gereken detay uygun ücretli alışveriş yapmaları. Ekmek reyonuna gidiyorum. Sandviç ekmeği alabilirsiniz. Kahvaltıları bu şekilde uyguna getirebilme şansınız var. Hani yaklaşık olarak maliyeti neredeyse yarım pound'a gelecek şekilde bir alışveriş yapmanız durumunda, yani ekmek pardon sandviç hazırlamanız durumunda büyük kar elde edeceksiniz. Burada buget ekmekler var. Bunlar dışında sandviç ekmekleri de satılıyor. Şimdi farklı farklı sandviç ekmekleri var. Mesela 1 pound'a satılan büyük sandviç ekmeği var. Bir sürü içinde dilimlerin bulunduğu. Ve bunların da farklı versiyonları var. İşte tam buğdaylı, yarım buğdaylı, işte tostluk olan versiyon mesela beyaz ya da koyu olan farklı versiyonlar var. <laughs> Ekmek atmışlar.
Bunların genel olarak ücretlendirmeleri değişiyor. İşte 1 pound'dan tutun 55 pence'e kadar farklılıklar gösteriyor. Bu şekilde alışveriş yapmanız durumunda arkadaşlar, içine kaşardır, işte ne bileyim domatesdir koyduğunuz durumda kolaylıkla fiyatı aşağı çekebilirsiniz. Ya da daha sağlıklı beslenmeyi tercih eden arkadaşlarımız işte konfleksler olsun, müsliler olsun, farklı seçenekler var. Mesela bir paket, koca büyük bir paket müsli 4 pound'a satılıyor. Farklı seçenekler var. Biz bunları mesela çok seviyoruz. Bu Taste the Difference yine örnek olarak göstermiş olayım. Bunlar 2.40'a satılıyor ve ücretlendirmesine nazaran lezzeti hem çok iyi hem de lezzeti iyi olduğu gibi de uygun ücrete geliyor. Yoğurtla ya da sütle yapabilirsiniz. Porridge. Türkiye'de ne kadar meşhur bilmiyorum. Bana bebek maması gibi geliyor. Bir ara çok sarmıştım. Epey tüketiyordum. Ondan sonra bildiğiniz bir tiksinme geldi. Bir daha yemek dahi istemedim. Uzun bir süre yediğimden dolayı her sabah artık istemedim. Bal çeşitleri, reçel çeşitleri. Hatta bugün bir çilek reçeli alayım diyordum. Dönüp bir bakacağım. Geçenlerde bu baldan aldım. 4 pound. İnşallah baldır. Yani bu konuda da dua ediyoruz. Malumunuz böyle bu tarz olanlar, yani şunlar mesela bal değil bence. Bildiğiniz şekerlendirilmiş glikozlu su gibi. O yüzden kesinlikle almıyorum. Türkiye'den getirmeye çalışıyoruz. Ama bazı ürünlerin İngiltere'ye sokulması yasak. Yasak olduğu için de o riski almamaya özen gösteririz. Çünkü eğer ki fark ederlerse büyük cezai yaptırımları var. Bonne Maman. Bu mesela çok meşhur olan Fransız reçelidir. Raspberry diyor. Yani ahududu. Eşim çilekli al dedi. O zaman bunu çileklisinden alayım. Şu anda sepetim bomboş. Yayını bitirdikten sonra alacağım. Sizlere daha verimli bir şekilde çekim yapmak için alışverişi sonraya bırakıyorum arkadaşlar. Gelelim yumurta reyonuna. Açıkçası son zamanlarda bu virüsten dolayı yumurta çok fazla yoktu. Sürekli birçok mağazayı geziyorduk ama bulamıyorduk. Ama şansımız artık gelmiş. Farklı fiyatlandırmalar var. 12'li 1.90. Bunun dışında daha kaliteli olanlar var. İyi kalitede olan, yani şu yumurta, ben bir yumurtaya tadının değişik olduğunu ya da o aşırı lezzetliymiş diyeceğimi hiç düşünmezdim. Fakat gerçekten yumurtaların dahi tadında böyle bir farklılık olduğunu burada öğrendim. Temizlik malzemeleri, çöp poşetlerinden tutun farklı farklı işte bebek, kedi köpek mamaları, bebek bezleri, Evet, şimdi temizlik malzemeleri. Sonuçta ailemiz yanımızda olmayacak buraya eğitime geldiğimizde. Çamaşır yıkamayı da öğrenmek zorundayız. Buna göre avantajlı olan paketler oluyor. Bunlardan biri mesela işte bu Persiller, Ariel'ler. Bunların mesela örnek vereyim. Bakın bu şekilde turuncu olarak koyulan, bakın burada bir beyaz versiyonu var. Bir de turuncu versiyonu var. 22 yıkamalık olan versiyon, Ariel'in örnek veriyorum bu paketi. 7 poundken burada üçü bir arada olan 36'lık versiyonu 8,5'tan 7'ye düşmüş. Bu turuncu renkte olan stickerlar, yapıştırmalar kampanya olduğunu gösterir. Bunun dışında farklı kampanyalar da vardır. Bu kampanyalarda da 3 tane al, 2 tane öde, 3 tane al, en uygun olanı bedavaya gelsin gibi versiyonlar oluyor. Ankara Anlaşması ile gelen ailelerimiz, çocuğunuz varsa eğer bu reyon sizi ilgilendiriyor. Benim de 1,5 yaşına yeni aşmış olan bir oğlum var. Malumunuz bebek bezleri, korkulu rüyamız, en çok masraf olan. Farklı ücretlendirmeler var. Şu anda işte yeni doğanlarda ücretlendirme 7 pound, size 2 7 pound. Şu ara mesela size 3'te 8'den 5'e düşürmüşler. Bir avantajdaki kalmamış. Bizimki şu anda 5 numara giyiyor. 5 numara da kalmamış şansa. Ki 8 pound'dan 5 pound'a düşürülmüş. Bakayım arkalarda acaba var mı bir ihtimal. Böyle bir de arkalara bakacaksınız. Ben neler buldum inanamazsınız. Kalmadığını düşünüp de sonradan bulduğum neler oldu. Velhasıl ücretlendirmeler 8, 9 ya da böyle kampanya olduğunda 5 pound'a düşmüş oluyor. Bu Pampers bizdeki Prima diye geçen. Bir de İsveç malı olan Naties var. Naty'ninki çok kaliteli. Ben bundan da kullanıyorum. Hatta bir tane bundan alayım. 5 numara beyefendi için. Su reyonuna geri döneceğim. Orada kalabalıktı. İnsanları rahatsız etmemek için gitmemiştim. Ha, tuvalet kağıtları. Delirdiler burada. Tuvalet kağıdı da tuvalet kağıdı. Bir hani paylaştığım Instagram'ımı Kerem Öziş Official'ı takip eden arkadaşlar görmüştür. Paylaşımın bir tanesinde tuvalet kağıdının bu reyonun önünde görevli vardı. Güvenlik görevlisi vardı. Bir tane alması için kişilerin birden fazla almaması için. Arkadaşlar az önce tuvalet kağıtlarından sonrasında kesilmiş 24'lük tuvalet kağıtları yaklaşık olarak 7 pound'a satılıyor. Güvenlik görevlisi var demiştim. Sonrasında gelip burada suları size gösterdim ama video meğersem durmuş. Kusura bakmayın. Ben burada şu anda bugün 4 tane 5 litrelik su aldım. 5 litrelik suyun ücreti gördüğünüz üzere 1.10.
Ve bunlar 5 litre. Biz musluktan genelde içilebiliyor İngiltere'de. Ya da yemeklere her şey kullanabiliyorsunuz. Ama biraz kireçli olduğu için biz tercih etmiyoruz. Tercih etmediğimiz için de bu şekilde su alıyoruz. Şimdi videoyu sonlandıracağım. Burada size bir açıklama yapacağım. Az önce gayet güzel konuştuğum, anlattım. Fakat <laughs> videoyu çekmiyormuşum. Çekmediğimden dolayı şimdi burada devam edeceğim. Belirttiğim üzere videoyu demin ben tamamladım sandım. Ama maalesef çekmiyormuşum. Kamera durdurmuş kazara, bilmiyorum. Şöyle söyleyeyim. Bugün sizlere özellikle öğrenci arkadaşlara ya da Ankara Anlaşması ile gelen yetişkin işte ailelere bazı detaylar göstermeye çalıştım. İngiltere'deki market zincirlerinin isimlerini vererek ve bunlar arasında da mesela şunu söylemeyi unuttum. Fiyatlarda uygunluk ya da pahalılık yönünde değişkenlikler olanlar var. Mesela Whole Foods, Türkiye'de ismini tam hatırlamıyorum ama Macro Center gibi pahalı oluyor. Bunun dışında Waitrose bildiğimiz Migros'un birazcık daha bir tık daha pahalısı versiyonu oluyor. Daha uygun olan orta seviyedeki olanlar işte Sainsbury's'dir. Bunun dışında işte Tesco'dur. Ondan sonra bunun dışında işte Morrison, ondan sonra Aldi ya da Lidl. Bunlar da orta düzeyde olan ücretlendirmelerde bulunan marketlerdir. Biz daha çok bunları tercih ediyoruz ama Waitrose'un ürünleri de iyidir. Bunu da belirtmiş olayım. Arkadaşlar şimdi ücretlendirmeler konusunda nasıl daha uygun ücretli işte yemeğinizi hazırlayabilirsiniz. Bunlarla ilgili hangi ürünler daha uygundur, neler almalısınız, nelerde nasıl kampanyalar oluyor, kampanyaların içeriklerini, detaylarını nasıl öğreneceğim gibi detayları göstermeye çalıştım size. Şu anda virüsten dolayı çok fazla kampanya sezonu değil. Çok fazla da kampanya uygulamıyorlar marketler. Çünkü herkes bir şeyleri almak zorunda olduğundan dolayı. Bunun dışında Nectar dediğimiz ya da Tesco Club Card dediğimiz ya da diğer mağazalarına kendisine ait yapmış olduğu bazı kampanya kartları var. Ve bu kampanya kartlarını biriktirdiğiniz bonuslarınız, paralarınız ya da işte puanlarınız vesilesiyle Türkiye'de de olduğu gibi burada uygunluk, işte ucuzluk ya da para geri iadesi veyahut işte bazı ekstra kampanyalardan yararlanma fırsatınız oluyor. Hatta komik bir tane versiyonu söyleyeyim. Geçen yıl 2019 yılının lokal bizim yaşadığımız yerdeki küçük olan Sainsbury, yani lokal Sainsbury'deki en çok yoğurt almış olan kişi benmişim. Bununla ilgili bana bir mektup geldi. Geçen yıl yani 2019'da en çok yoğurt tüketen müşterimiz sizsiniz diye. <laughs> Buna çok güldük. O kağıdı galiba saklıyorum ama emin değilim tam nerede. Neyse. Şöyle söyleyeyim, işte uygun ücretlerle sizlerin hangi marketlerden yeni gelecek ve buraya dair hiçbir şey bilmeyen arkadaşlara bilgi olması amacıyla böyle bir video oluşturmak istedim. Genelde eğitimle ilgili videolar yapıyorum biliyorum ama bence yaşamla ilgili de videolar yapmamda faydalı olacağını düşündüm. Umarım sizler için hem izlemesi keyifli hem de bilgilendirici olmuştur. Aklınıza takılan sorular olması durumunda bu videonun yorum kısmına yazabilirsiniz ya da bana her zaman ulaşabildiğiniz Instagram'dan veyahut WhatsApp'tan her daim bana ulaşabilirsiniz. Bununla ilgili arkadaşlar videolarımı takip etmeyi, beğeni atmayı ve beni desteklemeyi lütfen unutmayın. Videoların daha çok izlenmesi ve daha ileri gelmesi için ve yeni yeni videolar yayınlamak amaçlı desteğinizi bekliyorum. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.